Bu videoda Google Material Symbols kullanımını göreceğiz. Burada silmek için X'i kullanıyorduk. Bunun yerine bir ikon kullanacağız. Bunu da Google Material Symbol'u kullanarak gerçekleştireceğiz. fonts nokta google nokta com slash icon adresinden ikonlara erişebiliriz. Benim kullanmak istediğim ikon outline olacak ve delete ikonu. Delete'e baktığımızda şöyle bize bir yardımcı, e, ekran açılıyor. Öncelikle tabii yapmamız gerekenleri burada söylüyor. İkonu kullanabilmek için index nokta H T M L'e C D N linkini yerleştirmemiz lazım. O yüzden ben index nokta H T M L sayfasını açıyorum. Frontend'deki public klasörü içerisinde yer alıyor. index nokta H T M L'in head etiketleri arasında bu linki yapıştırdım. Artık Google Material Symbols'ü kullanabiliriz. Nerede kullanacağız? Not detay içerisinde kullanacağız. Span'da X'i kullanıyorduk. Artık direkt delete yazdığımızda Google Material Icons'u kullanabiliriz. Tabii span'ın class name'ini de ayarlamamız lazım. Class name olarak da yine burada bize verdiği class name'i kullanmamız gerekiyor. Şöyle bir bakalım. Evet. Class'ımız Material Symbols Outlined. O yüzden kopyaladım. Class name'e yapıştırıyorum. Evet. Uğraşmama rağmen böyle geldi. Bu class'ı kullanacağız dedik. Baktığımızda da uygulamamızda artık çöp kutusu ikonları yer alıyor.